Ramazan, iyi misin?
Seni gördüm. Daha iyi oldum biliyor musun?
Bak sen. Şu hale bak. Bileklerini elini koparacaklarmış sana.
Ya yok yok. Onlar der ben.
Sen mi?
Ben yaptım.
Nasıl yani? Tövbe estağfurullah. Kafana da mı vurdular Ramazan? He?
Onu bırak da Hafız. Sen beni nasıl buldun kabak? Rüyanda mı gördün?
Pakize söyledi.
Pakize. Hafız.
Ha?
Su var.
Su. Bırakın beni. Nereye götürüyorsunuz?
İndirin şöyle. Anahtarlar nerede? Anahtarlar nerede?
Sen mi geldin?
He. Ben de geldim.
Herkes burada. Hadi bakalım.
Hadi.
Herkes benim için gelmiş kabak. Beni kurtarmaya.
Şimdi de gitme vakti buradan. Hep birlikte gideceğiz.
Hadi bakalım.
Oh. Gel bakalım. Ver bakalım.
Dur hele Hafız. Ne demişler? Bu dünya Sultan Süleyman'a kalmamış. Zalim Güllü. Sana da kalmaz, merak etme. Merak etme.
Hiç böyle aş gördün mü? Gıcık yesek?
Baban yedi mi bu yemeklerden?
Yok. Nereden bulacak garibim?
O yemedi ölmedi, sen de yeme ölmezsin.
Arkadaşlar, yapmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yapmayın.
Bunlar başımıza yıkacaklar çiftliği, koş.
Buranın iyice tadı kaçtı.
Beğendin mi yaptığını?
Ya sen? Sen beğendin mi yaptığını? Bunların sebebi sensin. Benim tanıdığım Güllü kimsenin hakkını yemezdi. En başta da kendi dururdu haksızlığın karşısında. Gözünü sakınmazdı. Neye mal olursa olsun doğrudan dönmezdi. İşten atılma pahasına da olsa patronun karşısına dikilir, ağzına geleni söylerdi. Nerede o eski Güllü ha? Söylesene. Nerede o eski Güllü? İsmini değiştirmekle iyi yapmışsın. Serap Hanım.
Nasıl aldık Ramazan amma ha?
Kolay sövermeyeydi. Bu kadar adam bir arada görünce ne yapacaktı?
He. Birliğin gücü bu işte. Eyvallah.
Hafız.
He. Efendim.
Efendim kalem odasında.
<laughs> Rahatını izar ha?
Ay.
Bakıyorum da vıdı vıdıya başladığına göre.
Ya bir günün beyliği beylik. Taş atma dalgamı Hafız.
He.
Hafız.
He.
Çok mu aradın lan beni?
He.
Aradım elbet. He.
Hem de ne arama. Koskoca adam salya sümük. Perişandı vallahi.
Esra mı diyeyim?
Esah tabii.
Kanafız öylesin böylesin ama seviyorum seni kardeşim benim. Koluma doladım.
Ramazan, seni üstümden öyle bir atarım ki.
Ha. Ataman.
Atarım.
Atman.
Ya atarım attıma sen de şaşar kalırsın.
Ya sen benim can kardeşimsin, yapman öyle şey.
Amacımıza ulaştık. Ramazan'ı aldık. Sen niye hala üzgünsün?
Biz Güllü'yle kardeşten de öteydik. Şimdi karşı karşıya geldik. Çok ağrıma gidiyor be usta.
Üzülme. O da anlar elbet hata yaptığını.
İnşallah. İnşallah anlar.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.